Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber Özay Göçer kanalından Age of History üç ile ilgili çoğu kişinin bilmediği ve yanlış uyguladığı, hatta uygulayamadığı ve aradığı ordu birleştirme ve ordu ayırma işlemlerini bu videoda göstereceğim arkadaşlar. Aynı şekilde farklı yerlerden ordu bastığınızda ve bir yerde toplamak istiyorsanız da o orduyu nasıl bir şekilde top birleştirmek istediğinizde e, nasıl yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle yirmi altı K ordum var benim. Ordu basmak için asker simgesine bastığımızda burada modern piyadeler var. Modern piyadelerin üstüne bir kere bastığımızda bir eyalet seçin diyor. Ona basıyoruz. Tokat'tan, Ulaş'tan ve e, Refahiye'den ordular basmak istiyorum diyorsunuz. Ve hızlandırıyorsunuz. beş x'ten tavsiye ederim arkadaşlar hızlandırmanızı. Hızlandırdık ve bir K'lık ordumuz çıktı burada üç yerde. Bunu nasıl birleştirmek istiyorsunuz? Ben her yere bastım, basılı tuttum, hiçbir şey yaramadı arkadaşlar. Lakin burada hemen e, tarih simgesinin, yukarıdaki tarih simgesinin hemen solunda bir kare işareti var. Ona bir kere basmanız yeterli oluyor ve telefona basılı tutuyorsunuz ve buradan elinizle e, çekiyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Aynı şekilde bir kere daha yapacağım. Yine olmadı. Yine üstüne basıyorsunuz. Aynı şekilde bir yerden basılı tutuyorsunuz parmağınızla ve üstüne e, hepsini kaplayacak gibi çek-, şey yapıyorsunuz, kaplıyorsunuz. Ve aynı şekilde burada asker simgesi var. İki oklu. Şu. Asker birleştir. Ona basıyorsunuz. Nasıl? Öncelikle arkadaşlar bir yere toplamanız lazımmış. Öncelikle bunları birleştiriyoruz ve hareket basıyoruz. Yine aynı şekilde yirmi altı K'lık ordumun yanına götürüyorum. Ve gitti. Ve aynı şekilde yine birden fazla ordu seçe basıp bunu basıyorum ve aynı şekilde birleştir diyorum. Ve gördüğünüz gibi ordularımız birleşti. Toplamda yirmi dokuz K ordumuz oldu. Bölmek isterseniz de aynı şekilde onun hemen solunda iki hemen solunda böl işareti var. Böl, böldü gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aynı şekilde birleştirmek istiyorsanız yine olmuyorsa hemen birden fazla ordu seçip birleştir diyorsunuz ve birleştiriliyor. Aynı şekilde ikiye bölün. Bakın bastığınızda yine birleşmiyor. Bak birleştirmiyor. Kare tuşuna birden fazla ordu seçip hepsini seçip birleştir dersek bu birleşiyor arkadaşlar. Ve bazı kişiler ee, diplomasi ekranını görmemiş. Bu eyaleti de yanlış yapmış ya. Lucas ne yapıyorsun ya? Türkmenistan eyaletini yanlış yapmış. Kazakistan'a vermiş. Sinirlendim. Şimdi arkadaşlar ee, ne yapıyoruz?
Bakın iki kere tıklasanız da bu diplomasi modunu açmıyorsunuz. Nereye tıklarsanız tıklayın diplomasi modunu herhangi bir ülkenin açamıyorsunuz. Başkentine gitmeniz lazım. Aşkabat, Tahran, Bakü, Tiflis. Tiflis'in üzerine basıyoruz. Bayrağın üzerine basıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi diplomasi bayrağı açıldı. Savaş nasıl ilan edebilirim? Etkileşimlere giriyorsunuz. Oradan savaş ilan ediyorsunuz. Olmuyor mu? Diplomasi ilişkilerini e, eksiye çekiyorsunuz. İlişkileri zarar ver diyorsunuz ve bir kere basmanız yetiyor ve ondan sonra or hemen hızlandırıyorsunuz ve sağ üst köşede gördüğünüz gibi diplomasi eksi otuz olduğunda savaş ilan edebiliyorsunuz. İlişkileri geliştirdi aynı şekilde ona. Mesela ilişkileri durdurmak mı istiyorsunuz? Buna bir kere basmanız yetiyor. Bakın gitti savaşta. Ama buna uğraşmak istemiyorsanız da hakaret edebiliyorsunuz. Ve bu hakarette de eksi yirmi beş ediyorsunuz. Ve buradan savaş ilan ede bastığınızda savaş ilan ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde bir yere ekonomik yatırım yapacaksanız ise buradan bölüp bakın ekonomik yatırım yapacak istiyorsanız buradan bölme işaretine basıyorsunuz ve ben şu batı batı kısmına, Türkiye'nin batı kısmına ee, yatırım yapmak istiyorum diyorsunuz ve batı kısmına yatırımınızı yapıyorsunuz ve hemen şey yapıyorsunuz. Yatırım yapıyorsunuz. Tek tek baş, basmakla uğraşmayın arkadaşlar. Bu videoyu herkese yayın ve e, arkadaşlar trendlere girelim. Hem de herkese yardımcı olalım. Aynı şekilde e, yorumlara yazın. Harita inceleme videosu yapayım mı? Bütün sınırlara bakacağım, kontrol edeceğim, ülkeleri kontrol edeceğim ve gerçekten de kızgınım ben bu oyunu yapan Lukaz'a. Çünkü çoğu sınırları yanlış, çoğu ülkeleri eksik girmiş. Gerçekten beklentimin hiçbir karşısında değil yani. Hiç iyi değil. Kanada'nın adaları mı dersin, Grönland mı dersin, Antarktika'nın küçüklüğü mü dersin, bazı adaların olmaması mı, sınır hataları mı dersin? Ee, neler neler var arkadaşlar. Gerçekten çoğu senaryoda yanlış yapmış zaten. Lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Aynı şekilde hatırlatıyorum, yorumlara lütfen yazın arkadaşlar. Anlamadığı yerlere yazın. Görüşürüz.